Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Medine Kelekçibaşı. Yeni videomuza, yeni dersimize hepiniz hoş geldiniz. Gençler, hemen yeni dersimize geçmeden önce ben sizlere ödev vermiştim. Paragrafta konu ve ana düşünce sorularını. Umuyorum ki hepiniz o soruları çözdünüz. Şimdi de bugün yeni bir konuyla karşınızdayız. Nedir o konu? Paragraftaki yardımcı düşünceler. Haydi başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, paragrafta yardımcı düşünceler. Şimdi bak, yardımcı düşünce yani bir paragraf verildi, ana düşünce yani en temel mesajı verildi. Onun altında kalan, o ana düşünceyi destekleyen bütün ifadeler aslında bizim yardımcı düşüncelerimizdir sevgili arkadaşlarım. Şimdi görseli inceleyelim. Görselin bütününde bir başlık yazıyor en yükseğinde. Diyor ki reklam stratejilerinin üretici ve tüketici üzerindeki etkisi. Demek ki o benim ana mesajım, en temel mesajım. Sonra alt dallarında bakın böyle küçük küçük bir sürü planlar, stratejiler, reklamlar, panolar gibi böyle ekstra küçük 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 bilgiler var. Bu bilgiler sevgili arkadaşlarım bizim yardımcı düşüncelerimizdir. Yani ana düşünce etrafında şekillenen şemalardır diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Şimdi ana düşüncesine baktığımız zaman zaten söyledik. Reklam stratejilerinin ürün ve tüketici üzerindeki etkisi dedim. Sonra arkadaşlarım bak toplantının akışı. Şimdi sunum başlangıcı ne yapar arkadaşlar? Bak pazarlama müdürü reklam stratejilerinin tüketicilerin satın alma davranışlarını nasıl etkilediğini anlatan kısa kısa giriş yaptı. Birkaç çarpıcı istatistikle sunumu destekledi. Ne yaptı? Ana düşüncemin etrafında böyle bir sunum yaptı müdür. Sonra fikir paylaşımı, işte bu reklam nasıl olsun, kampanya nasıl olsun diye fikir paylaştılar. Daha sonra ürün odaklı tartışabilirler. İşte ürün geliştirme ekibinden bir temsilci reklamların ürüne yönelik beklentilerini nasıl değiştirdiğini dile getiriyor. Örneğin bir reklamın ürünün olduğundan daha üstün algılanmasına neden olabileceğini ve bu durumun tüketici memnuniyetsizliği yaratabileceğini vurguluyor bak. Bu da farklı bir boyutuyla aldı. Tüketici odaklı yaklaşımda katılımcılardan biri reklamların tüketicilerin duygusal bağ kurmasını sağlamada önemli olduğunu ancak tüketici davranışlarındaki çeşitliliğin dikkate alınması gerektiğini söyleyebilir. İşte strateji önerileri de mesela toplantının ilerleyen kısmında her katılımcı mevcut reklam stratejilerinde ne gibi değişiklikler yapılabileceği konusunda öneriler sunar. Şimdi yardımcı düşünce, paragrafın ana düşüncesini destekleyen tüm yan bilgiler, açıklamalar ve örnekler ayrıntılar içerir arkadaşlar. Bak ne yaptı? Müdür konuştu. Ondan sonra tüketici konuştu. Ekstra sevgili arkadaşlar strateji önerisi verdi. Ürün odaklı konuşuldu. Yani baktığım zaman ana düşüncenin etrafında, altında herkes bir yorum söyledi. İşte bunlar sevgili arkadaşlar yardımcı düşüncelerdir.
Sonra yardımcı düşünceyi bulmak için sorulacak soru, bu bilgi ana düşünceye nasıl katkı sağlıyor? Yani ana düşünce verilen en temel mesaja ne dedi? Örnekle, bilgiyle, tanımla, kişiyle, olayla, denemeyle ne yaptı? Sana yan yan böyle bilgiler verdi. Ana düşünceyi destekleyecek, daha kuvvetlendirecek bilgiler verdi. O bilgilerin tamamı işte sevgili arkadaşlar yardımcı düşüncedir. Şimdi arkadaşlar yardımcı düşüncelerin özelliklerine bakıyoruz. Bak üç tane özellik vermiş. Üçüne de yıldız atalım arkadaşlarım. A. Destekleyicidir. Evet, yardımcı düşünceler ana düşünceyi destekler. O bilgiyi daha kuvvetli hale getirir. Bak bu bilgiler genellikle örnekler, açıklamalar, tanımlar, karşılaştırmalar, ek bilgilerdir arkadaşlar. Ana düşüncenin altında yatan ek bilgilerdir. Ana düşünceyi doğrudan belirlemez. Bak ana düşünceyi doğrudan vermez. Sana vermiş olduğu ufak ufak mesajları alacaksın ve hop bir bütün ana düşünceyi kendine oluşturacaksın. Sonra detaylara odaklanır. Yani sana her şeyin en ince ayrıntısına kadar yardımcı düşünce verir arkadaşlar. Ama ana mesaj o kadar detay detay değil, değil mi? Genel, evrenselde herkese ulaştı. Kişi odaklı değildik ama yardımcı düşünce kişiyi de alır, olayı da alır, tanımı da alır, örneği de alır, her şeyi alır sevgili arkadaşlarım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, yardımcı düşünceleri, sorularını çözme stratejisine bir bakalım. Şimdi arkadaşlarım sizden istediğim, lütfen bak uzun bir metin var. Lütfen sadece oraya odaklanıyorsun. Başka bir şey düşünmüyorsun. Hangisine ulaşılamaz dedi. Demek ki sevgili arkadaşlarım, ulaşılabilirliğin kapısını aralayan bazı ifadeler olabilir. Hani ben bunu söylemedim ama buna kesin ulaşabilirim diyeceğin ifadeleri alıyorsun bir kenara. Hayır, bunu hiçbir şekilde söylemedi. Buna asla ulaşamam dediğin ifadeleri de. Yani kafanda aslında orayı okurken kafanda da lütfen onu netleştire netleştire. Odağını oraya vere vere oku. Şimdi okuyorum. Önemli noktaların da altını çiziyorum. Ya da önemli bir nokta varsa birkaç kelimeyle yazabiliyorsam yazıyorum. Hepsini çizmek diye bir şey yok. Bakalım. İngiltere'de, yerimi alalım İngiltere'de. Birinci Dünya Savaşı'yla birlikte kadınlar fabrikalarda ağırlıklı yer almaya başladı. Şimdi fabrika ve kadın. Kadınlar fabrikada Birinci Dünya Savaşı ile beraber yer almaya başlamış. Erkekler savaşta olduğu için artık vardiya kadınların da. Şimdi erkekler neredeymiş? Savaştaymış. Tıpkı Preston şehrinde cephane üreten Dicker fabrikasında olduğu gibi. O dönemde tüm adada olduğu gibi o fabrikadaki öğle tatillerinin en büyük eğlencesi futboldur. Bunu da aldım. Eğlenceler dünyanın en meşhur kadın takımı Dicker Ladies F C'ye ortaya çıkarmıştır. Bir rivayete göre fabrikadan erkek çalışanlarıyla kadın çalışanları bir maç yapar ve maçı kadınlar kazanır. Tamam. Maç yaptı, maçı kadınlar kazandı. Kimler maç yaptı? Kadınlarla erkekler. O gün maçı izleyen fabrika sahibinin kafasında hemen şimşekler çakar. Bu kadınlar stadyumu ağzına kadar doldurur. Bak, stadyumu doldurdu. Onlardan bir takım kurmalarını ister. Takım kurulur. Dikker'in hanımları. Bak, takımın adı bu. Takım hemen bin dokuz yüz on yedi Noel'inde Preston Şehir Hastanesi'ndeki yaralı askerlere yardım için bir maça çıkar. Hınca hınç tribünler önünde karşılaşmayı dört sıfır kazanır. Şimdi aldım. Şıklara bakıyorum arkadaşlarım. A. Kadınların savaş koşulları altında geleneksel rolleri aşmaya başladıkları. Evet, artık kadınlar fabrikaya girdi. Artık kadınlar maç yaptı. Kadınlar takım kurdu. Yani geleneksel roller savaş koşulları sebebiyle değişti. Buna kesinlikle ulaşabildim. A doğru. B. Kadın futbolunun ekonomik bir fırsat olarak da görüldüğü. Ne dedi arkadaşlar? Şimşek çaktı patronunun kafasında. Kadınlar futbol oynasınlar ve biz o maçtan para kazanalım dedi. Ekonomik fırsat yarattı kadınlar. Bu da doğru. C. Kadın futbolunun başlangıcında toplumsal dayanışma ve yardımseverliğin öne çıktığına. Evet, toplumsal dayanışma var, yardımseverlik var. Çünkü orada herkesi kalkındırdı. Kadınlar hayır takım kurmayız demedi değil mi? Bak, kendime göre ne yapıyorum? Fikir de yürütebiliyorum. Çünkü bunu yaptılar. Bir insan bir şey yapıyorsa oraya yararlı olmak içindir zaten. E bunu da çıkarttım. D. Sosyal yardım amaçlı futbol karşılaşmalarının her dönemde devam ettiğine. Şimdi arkadaşlar her dönem e, Birinci Dünya Savaşı ile birlikte kadınlar bunu yapıyor. Her dönemde bu oldu. Her dönemde kadın oynadı. Her dönemde kadın takım kurdu. Ben bunu asla çıkaramam. Her dönemde de bak lütfen dikkat et. Böyle bir yargı çıkarılamaz. E. Kadınlardan oluşan bir takımın erkeklerden oluşan bir takımı yendiğine dört sıfır kadınlar yendi. Evet, bu da çıkarıldı. Arkadaşlar bakın ne yaptım? Gayet can alıcı noktaları çizdim. Pür dikkat paragrafa odaklandım. E, odaklandığım zaman böyle yaptılar, şöyle yaptılar. Zaten çıkarılacak yargılar belli. Ama ulaşılamayacak yargıyı da ne yaptım direkt? Aldım ve yaptım. Yani bu kadar basit. Aslında bütün olay dikkatinizi komple oraya verip dikkatli bir şekilde eleye eleye okumanız. Ve dikkat edin arkadaşlar, ben soruları çözerken A değil gitti, B değil gitti seçeneklerin üzerini çiziyorum. Aklımda bir şey tutmuyorum. Bu akılda tutularak yapılabilecek bir şey değildir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada da bir de uygulanışını bir görelim. Bir, sorunun yapısını ve mantığını anlamak. Ne dedi soru bize? Stratejide mesela bize diyor ki arkadaşlar, soru kökünde geçen ulaşılamaz gibi olumsuz ifadelere dikkat etmek gerekir. Bu öğrencinin metinden çıkarılan bilgileri eleme yöntemi kullanmasıyla oluşur. Ne yaptık? Eleye eleye gittik. Evet, bu var, bu yok şeklinde gittik. Daha sonra arkadaşlarım metindeki açık ve dolaylı ifadeleri ayırt etmelisin.
Mesela metinde açıkça belirtilen bilgiler kolayca işaretlenebilir ancak dolaylı çıkarımları fark etmek metni ne diyorum? Pür dikkat, oraya odaklanmayla bu başarılır arkadaşlarım. Pür dikkat, güzelce analiz etmeyle bu başarılır. Örneğin demiş, ekonomik fırsat kavramı fabrikanın sahibi üzerinden dolaylı bir şekilde ifade edildi, değil mi? Mesela ben bunu çıkarabildim. Bunları ne yapmalıyız? Hemen görmeliyiz. Daha sonra metindeki olay ve yargılara direkt odaklanmalıyız. Mesela demiş ki metinde anlatılan olayların ve bu olaylardan çıkarılabilecek sonuçların sınırlarını netleştirin. Bir olaydan yargıya geçerken metnin izin verdiği kadar yorum yapmaya özen gösterin. Çünkü sizin düşüncelerinizi sormuyor. Yazar ne istediyse onu soruyor. Daha sonra arkadaşlarım sorunun dışında kalan bilgiyi tespit etmek. Mesela sosyal yardım amaçlı futbol karşılaşmalarının her dönemde devam ettiğine ifadesine ulaşılamaz. Çünkü metinde sadece belirli bir dönem, Birinci Dünya Savaşı'nda demiş. O sebeple arkadaşlarım buna dikkat ediyoruz. Anahtar kelimelerden yararlanmak, mesela toplumsal dayanışma, yardımseverlik gibi ifadeler kadın futbolunun başlangıçta öne çıktığını vurguladı. İşte soruda geçen anahtar kelimeleri metindeki karşılıklarıyla eşleştirin. Bu doğru cevaba ulaşmada zaten size rehberlik eder. Seçeneklerini eleme yöntemini kullanmak. Dediğim gibi arkadaşlar bak, ulaşılır mı, ulaşılamaz mı, hangi yargıya kesin ulaşıyorum? Lütfen onları tek tek eleye eleye gidiyoruz. Sonra bağlamdan uzaklaşmamaya dikkat etmelisiniz. Metinde anlatılan dönem, olaylar ve kişilerle ilgili bilgiler dışında kalan ve genellemeler içeren ifadelerden şüphe edin. Örneğin her dönemde devam ettiğine gibi bir genelleme metinde yok. O sebeple arkadaşlar bunlara dikkat ediyorsunuz. Dedikten sonra sevgili arkadaşlar buraya bir virgül kullanıyorum. Çünkü paragrafta yardımcı düşünceler biraz uzundu. Uzun uzun bir video halinde verip sizi sıkmak istemedim arkadaşlar. İki kısma ayırdım. Burada bitirelim. Paragrafta yardımcı düşünce part iki olarak hemen ardından devam edeceğiz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.